Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Sohbete geçmeden size eğitim hayatınızla değerli izleyicilerimize bir tanıtalım.
Evet, ben Bülent Ataç, kırk dokuz yaşındayım. Elazığ Fırat Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümü mezunum. Çevre Mühendisliği mezunuyum ama e, makinacı olduk, iş makinacı olduk.
Çocuk yaşta herhalde biraz başlıyor hikayeler genel.
Aynen, üniversite okurken mesleğe başladık.
Hı hı.
Hem üniversite hayatı hem iş hayatı beraber yürüttük.
Güzel, buralara kadar taşıdınız.
Evet, evet ve devam ediyoruz.
Peki, lokasyon olarak önce bir yerinizi öğrenelim ve kaç metrekare bir yerde kaç kişiyiz?
E, yerimiz e, Elazığ Güney Çevre Yolu'nda. E, yaklaşık e, bin beş yüz metrekare toplam alana sahip iş yerimiz. üç yüz metrekare kapalı alanımız var.
Güzel.
E, iş makineleri ve kaya kırıcıları sektöründe hizmet vermekteyiz.
Nasıl bir ekibiniz var? Kaç kişiyiz?
E, yedi kişilik bir ekibimiz var şu anda.
İşin ehli kişilerle herhalde çalışıyorsunuz.
E, evet, tabii tabii. Personelimiz e, alanda uzman insanlar.
Güzel. Peki bu iş makineleri dediğiniz sınıfı bir açın. E, neler bunlar? Bu iş makineleri nerelerde çalışıyorlar?
E, iş makineleri bütün inşaat sektöründe, e, yollarda, e, barajlarda, göllerde, yani bizim halk arasında grader, dozer dediğimiz, ekskavatör dediğimiz, kaya kırıcılar dediğimiz e, iş makinelerine hizmet vermekteyiz.
Bunların nelerine müdahale ediyorsunuz?
E, bunların hemen hemen tüm aksamlarına da müdahale edebiliyoruz. Yani bir iş makinesinin e, komple motor, şanzıman, hidrolik sistem, elektrik sistemi, e, hepsine müdahale edebiliyoruz.
Hı hı. Peki arızalar en çok neyden kaynaklanıyor? Sizin karşılaştığınız şikayetler neler?
Bizim karşılaştığımız şikayetler genelde e, bakımsızlık ve kullanıcı hatalarından kaynaklı arızalar.
Yani operatör hataları mı?
Operatör hataları, evet, aynen öyle. Operatörlerin yetkin olmaması, uzman olmaması, e, bakımlarını düzenli yaptırmamaları.
O zaman bunlara dikkat edecek.
E tabii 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 bunlara dikkat etmesi gerekiyor.
Bakım önemli sonuçta.
E tabii ki tabii ki.
Peki bu araçlar üzerinde yaptığınız çalışmalarda kullandığınız malzemeler var. Bunlar orijinal kendi parçalarını mı kullanıyorsunuz?
Ya biz genelde e, orijinal parça kullanımından yanayız. Yani biz e, M T B kaya kırıcılarının yetkili servisiyiz. Aynı zamanda X C M G iş makinelerinin yetkili servisleriyiz. Genelde parça tedariklerimizi e, bizim e, bayi firmalarından orijinal olarak temin ediyoruz ve orijinal kullanıyoruz.
Firmalar var mı? Anlaşma yaptığınız firmalar, böyle yıllık, aylık bölgede böyle çalışan büyük firmalarımız var mı?
Ee, var var tabii, bölgemizde çalışan büyük firmalar e, bakımlarını düzenli olarak bize yaptırıyorlar. İş makinelerinde meydana gelen arızalarda bizi çağırıyorlar. Gerek yerinde, e, makinenin bulunduğu alanda, gerekse atölyede böyle büyük firmalara da hizmet vermekteyiz.
Evet. Yol yardımı gibi bir e, spontane bir cümlemiz vardır. Sizin böyle bir sisteminiz var mı? Yerine dediniz. Gidip yerinde de müdahale edebiliyorsunuz yani.
Ya bizde yol yardımından ziyade genelde şantiyelerde olduğu için makineler, şantiye alanlarında, çalışma sahasında e, müdahalemiz var tabii ki.
Çalışma sahası. Güzel. E, hizmet verirken neye çok dikkat ediyorsunuz? Yani kırmızı çizginiz nedir personelinizde?
Ya personelimizde öncelikle iş güvenliği.
Hı hı.
E, kesinlikle pers- önce personelimizin, çalışanlarımızın güvenliği, e, uzman personelin müdahalesi, işi bilen personelin e, işe göre yönlendirilmesi, bunlara dikkat ediyoruz.
Evet. Zamanda teslimler gibi gibi başlıklar, bunlar önemli.
E, tabii tabii biz kaya kırıcılarının satışı da var bizde.
Hı hı.
E, bu satış sonrası hizmet, e, zamanında ürün teslimi, zamanında revizyon edilen makinaların ve kırıcıların zamanında müşteriye tekrar gönderilmesi, bunlara önem veriyoruz.
Hı hı. Bu kırıcı dediğiniz sistemde o kafadaki aparatlar değişiyor mu? Değişiklik arz ediyor mu? Çeşitli tonajları var mı bunların?
E, tabii iş makinalarının tonajlarına göre farklı e, tonajlarda kaya kırıcılarımız mevzu, mevcut.
Hı hı.
E, ona göre zaten satışı ve teslim yapılıyor.
Güzel. iki bin yirmi beşteyiz. Şimdi dördüncü ayı da bitirmek üzereyiz.
Evet.
Beklentiniz bu yıldan nedir? Sizin ya da firma olarak yatırımlarınız olacak mı büyümede?
E, ya bölgemiz malum deprem bölgesi. Büyük depremler yaşadık e, bölgemizde.
Hı hı.
O yüzden işlerimiz yoğun. E, bu yoğunluğa e, bize cevap vermeye çalışıyoruz. E, bu konuda kendimizi biraz daha geliştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü önümüz yaz, e, insanlar e, daha hızlı hizmet bekliyor, daha hızlı teslimatlar bekliyor.
Evet.
E, bu konuda da çalışıyoruz.
Peki, başarılarınız daim olsun diyelim. Şimdi sizi tercih eden, e, bu sektörünüzle ilgili hizmet verdiğiniz müşterilerinize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne söylemek istersiniz?
E, müşteri bizim patronumuz. Biz onlardan para kazanıyoruz. Bu hayatı yaşıyorsak onların sayesinde.
Evet.
O yüzden e, teşekkürlerimi sunuyorum tüm müşterilerime.
Güzel.
Bekliyoruz onları.
Peki, size de ekibinizde başarılar, kazası belası güzel bir yılınız olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah beklentileriniz güzel olsun. İlerleyen zamanda farklı bir hizmetinizde görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.